Merhaba efendim.
Şimdi bu Hümasül ablayla alakalı biraz bilgi almak istiyorum da hani bildiğin kadarıyla. Hani ne zamandır burada yaşar?
Hümasül abla yaklaşık 6,5 yıldan beri burada yaşıyor.
6,5 yıldır.
6,5 yıldır burada yaşıyor.
Bu hakkında söylenenler işte kimseyle evlenmemiş, işte cinlerle bağlantısı var gibi. Doğru mu bunlar?
Şimdi Hümasül abla kimseyle evlenmemiş.
Evet.
Başından ilk evliliğinden sonra kendi kaderine terk etmiş kendisini.
Hı hı.
Geceleri cinlerle yatıyormuş, cinlerle kalkıyormuş.
Hı hı.
Kendi durumu olduğu zaman da kendi kendine aynaya bakıp gülmeye başlıyormuş.
Allah Allah. Peki bu akşam hani bana vesile olan arkadaşla görüştüm de akşam görüşmek istedim. Kabul etmemiş Hümasül abla. Niye acaba akşamları?
Hümasül abla depresyona girdiği için depresyon ilaçları kullanıyor.
Ha, ilaç da kullanıyor.
Bu arada ilaçlarını içmeden geceleri yatamıyor. Cinlerle konuşuyor sabaha kadar.
Hı hı.
Kendisi de bu şekilde yıllarım geçtiğini söyledi bana.
Yani onlarla yıllarının geçtiğini söylüyor. Doğru mu?
Doğrudur efendim.
Peki bir şey soracağım. Kendine zarar veriyor mu? Daha doğrusu hiç bugüne kadar vermiş mi?
El ve kollarında cinlerle iletişime geçtiği için ağrılar meydana gelmiş.
Ağrılar meydana geliyor. Hı hı.
Bundan dolayı doktora gitmek istiyormuş. Cinler beni bırakmıyor doktora gitmemi.
Hı hı.
Bu cinlerin kendisini bırakmama nedenini sordum. Onlardan değil bir tanesinden cinlerden evlendim ben.
Allah Allah.
Evet.
Abi kısa ve öz röportajın için teşekkür ediyorum. Şimdi ben kendisinin yanına gideceğim. Biraz da hani bu konuyla alakalı onunla görüşmeye, bilgi almaya çalışacağım. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.